Bakın Yeniden Refah şu an 2.3, 2.8 mi görünüyor? Buradan tam seçemiyorum.
2.8.
2.8 bu %3'e yakın.
5 milletvekili olarak da yansıyor.
5 vekil görünüyor zaten. Yani buna 2,5, hadi ben biraz düşüreyim onu 2,5'a. Bakın çok iyi bir oy aldı Sayın Fatih Erbakan. Bizim programlarımızda da bunu söylüyordu bize. İşte bu ortak öne görüldü. Yeniden Refah da yani bu AK Parti'den şikayetler, diğer sağ partilerden, küçük küçük partilerden şikayetleri topluyor. Çok organize bir parti. Çok iyi çalışıyor. Ev ev geziyor. Eski rahmetli Erbakan'ın yaptığı gibi. Bakın 5 vekil çıkarmak, yani bunu Mustafa Bey'i çok severiz, Destici'yi. Mesela onlar yapamadı. İşte Deva Gelecek yapamadı. Yani göremedik. Ama o başardı bunu.
1.1 Büyük Birlik Partisi'nin oranı mesela şu anda.
Bakın o 2.8 Erdoğan listesinden gelirse, yani Cumhur İttifakı'nın ismi AK Parti'den gelirseydi şu an AK Parti mesela 7-8 vekil daha fazla almış olacaktı. Evet. Bakın çok olarak rahat. Yani bunu nasıl göremediler ya da yapmadılar? Projeksiyonları neydi? İyi görmek lazım bunu. Ben AK Parti'nin teşkilatlarını da çok ciddi olarak bir gözden geçirmesi lazım. Ya bu hep söylüyor Sayın Erdoğan ama yapmıyor bunu. Yani söyleyelim yani <clears throat> birçok ilden şimdi bakın insanlar yazıyor. Mesela Rize'den bana çok demişlerdi bunu.